Saygılar, selamlar dostlar. Bugün neredeyiz? Bugün Aksaray Belediyesi tarafından restore edilen bir başka eser Bedriyye Medresesi'ndeyiz. Bedriyye Medresesi aslen 13. yüzyılda inşa ediliyor. Ancak 1910 yıla geldiğimizde yıkılıyor ve Kadızade İbrahim Efendi tarafından bugünkü önümüzde durduğumuz medrese inşa ediliyor. Ve 2022 yılı itibariyle başlayan restore çalışmaları da tamamlandı. Yakın bir zamanda da bura tekrar asli görevine dönüp yine ilim yuvası olacak. Böyle bir çalışmada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Rabbim böyle çalışmaların sayısını arttırsın diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.